Nasıl yapılır? Açıklamalı bir şekilde bize bir anlat bakalım.
Evet, şimdi anlatalım. Dur şu yırtık şeyi bir yapayım.
Sen o yırtığı ayır da.
Ya da sen al bu yırtığı şu tarafta ye Aybüke yiyeceksin.
Tamam. Şimdi bu neci suyu?
Evet. Ha. Bu şey başladın mı çekim?
Zeytinyağlı.
Biz zeytinyağı kullanıyoruz. Olmayan süt.
Yoğurt mu o bir de? Süt ve zeytinyağı.
Süt ve zeytinyağı yumuşak olsun diye. İlk önce yufkaya böyle sürüyoruz. Aslında fırçayla sürmek gerekiyor ama ben fırça bulamadım evde.
Fırça yok mu?
Ya yok ya da bilmiyorum.
Tamam.
Öyle. O yüzden çok da aramadım.
Fırçayla olsa daha güzel olur.
Fırçayla daha estetik olur aynen.
Yediriyorsun her yeri.
Daha önceden bu kıymayı kavurduk. İçine soğan, maydanoz, zevkinize göre. İstediğin baharatı atabilirsin.
Tamamen kendi zevkimize göre mi?
Tamamen acı istersen acı. Ben karabiber, kimyon, kırmızı biber.
Evet.
Sonra böyle koyuyoruz. Rulo yapıyorsun.
Üçgen bir şekilde sarıyorsun.
Daha önceden yufkayı dörde bölüyoruz.
Dörde bölüyorsun. Sonra dört parça. Dört çeyrek.
Sonra bu şekilde tepsimize koyuyoruz.
Bunun üstüne sonra yumurtalı bir şey süreceksin mi? Kızart.
Yumurtayı biz sevmiyoruz. Yine bu sütlü yağlı karışımı sürdüğün zaman gene yumuşacık ve kızarıyor.
Ha, yumuşacık olacak. Oo.
Evet, bu piştikten sonra göstereceğim zaten.
Piştikten sonra görünür zaten.
<laughs> Evet, bunu böyle her tarafını. Bu yumuşak olmasını sağlıyor.
Kaç dakikada pişiyor?
O fırına göre değişiyor. Şimdi annemin fırını olduğu için bu biraz uzun sürüyor. Bir de eski tip fırın.
Ha, iyi bir fırında 200 derecede
İyi bir fırında maksimum bir saatte pişer.
bir saat uzun ya.
İşte bu fırın
Kaç derecede bir saat?
ya 170 falan. Mesela bu fırında ben 200 yapıyorum.
Ha,
Isınmıyor.
yine aynı sürede. Bir saat mi?
Evet. Ya bir de artık alışıyorsun yani açıp kapatıp onu gördüğün zaman.
Ara ara kontrol edeceksin ya.
Aynen. Şimdi ben sana derim 45 dakika, sen arada bakman gerekiyor.
Bakmazsan ya yemek yerken zaten takip olayı çok önemli değil mi?
Evet. Yani açıp kapatıp bakacaksın hani öyle 45 dakikayı ayarlayıp gitmeyeceksin.
Ya çiğ olur ya çok fazla pişer.
Evet. Senin fırınına göre süre değişebilir ama maksimum bir saat.
Hmm,
Ya 45 dakikada da pişebilir. Benim fırında 45 dakikada pişiyor.
ney seninki iyi mi?
Yok, benimki de eski. <laughs> Eski ama eskinin iyisi.
<laughs> Anladım. Zamanında iyiydi.
Evet.
Maşalar nerede maşalar? Ay üstümden var ya yük kalktı duş alınca.
Aynen.
Öyle olur öyle.
Bir haftanın üstüne. <laughs>
<laughs>
Evet.
Gerçekten.
Araya o da girdi.
Evet.
Girdi.
Bu çok lezzetli bir börek oluyor.
Onun var ya
Yani evdeki bütün herkesin severek yiyeceği bir börek.
çok lezzetli ya, ben de seviyorum.
En sonunda üstüne pişmeden önce soda döküyoruz.
Onu niye yapıyoruz? Bak bu püf nokta ha.
O biraz da çıtır. Çıtırlaşsın diye. Yani,
Çıtır mı oluyor o zaman?
evet, kıtır kıtır.
Kıtır kıtır. Dışı kıtır.
Evet. İçi yumuşak sütle, dışı kıtır.
Vay be.
Teknik yani. Her yerde bulamazsın bu bilgiyi.
O zaman teşekkür ediyoruz açıklamalar için.
Evet, rica ederiz. Pişince gül böreği, kıymalı gül böreği, gül böreği.
Gül böreği mi diyeceğiz buna? Kıymalı.
Peynirle de yapabilirsin, patatesle de, her şeyle yaparsın.
Peynir, patates, lor peynir, çökelek.
İstediğin. Yani bizim şu an elimizde kıyma.
En güzeli kıymayla oluyor ama.
Evet ama kıyma her zaman bulunmuyor.
Bunun içine var ya bir de kaşar peynir koyacaksın. Of.
Evet.
O zaman tabii maliyet artıyor.
Şimdi artık pahalılıktan dolayı kıyma da alınmayabilir. Patatesle de yapılır.
Hmm. Ya yap, bunu yapacaksan hakkını vereceksin ya.
Peynir.
Malzemeyi alacaksın koyacaksın oraya.
Evet biraz şimdi yufkayı biz hazır aldık. O da şey.
Ya o da maliyet gerektiriyor.
Yani çok kalabalık yiyecekse iyi maliyet kurtarır.
Hmm.
<laughs> Bizi kurtarır mesela. Burada bayağı kişi var.
Evet. İyi o zaman.
<laughs> Ekonomi planını da anladık.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Güle güle. Hoşça kalın.
Siz de.
Das Wieder.